Selamlar Baho'nun değerli takipçileri. Bugünkü videomuzda sizlere Osmanlı padişahlarının ilginç özelliklerinden bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Videomuzu beğenip paylaşmayı ve Baho'yu takip etmeyi ihmal etmeyin. Hadi videomuza geçelim. Osman Gazi. Osman Gazi'nin bacakları kısa, kolları ise çok uzundu. Öyle ki ayakta dururken elleri dizlerine kadar yaklaşırdı. Ayrıca güreşe de çok meraklıydı. Askerleriyle antrenmanlar sırasında güreştiği bilinmektedir. Bunun yanında gönlü bol bir insandı. Üzerindeki kıyafeti ilgiyle bakan birini gördüğünde kıyafetini mutlaka hediye ettiği tüm kaynaklarda yazmaktadır. Orhan Gazi. Orhan Gazi iyi bir padişah, aynı zamanda iyi bir seyyahtı. O dönemde Osmanlı'nın 100 civarında kalesi bulunuyordu. Orhan Gazi zamanının çoğunu bu kaleleri teftiş etmek ve dolaşmakla geçirdi. Hiçbir kalede fazla konaklamaz. Dinlendikten sonra başka bir kaleye doğru yola çıkardı. Aynı zamanda salı ve perşembe günleri mutlaka oruç tutardı. Yıldırım Bayezid. Seferlerde hızlı hareket etmesi ve yorulmak nedir bilmemesi üzerine kendisine Yıldırım unvanı verilmiştir. Asla geri adım atmayan, sinirli, insanların tedirgin olduğu bir padişahtı. Ata binmek ve silah kullanmak konusunda çok maharetliydi. Ayrıca Osmanlı Devleti'nde şiir yazdığı bilinen ilk padişahtır. Özellikle süs havuzlarına özel ilgisi vardı. Fatih Sultan Mehmet'ten önce İstanbul'u kuşatsa da alamamıştır. Çelebi Mehmet. Henüz şehzadeliği esnasında tüm diyara güreşte olan maharetiyle nam salmıştı. Ayrıca Mekke ve Medine'ye her yıl hediyeler gönderilmesi onun emriyle başlamış ve bu gelenekler Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına kadar Osmanlı'nın en zor dönemlerinde bile devam etmiştir. Avcılık konusuna aşırı derecede ilgiliydi. Nitekim bir av esnasında yaban domuzu kovalarken attan düşüp vefat etmiştir. Fatih Sultan Mehmet. Kendisini bizzat gören Venedikli Dolphin'in yazdıklarına göre az gülen, zeki, çalışkan, cömert, amacına ulaşmakta inatçı, her gün mutlaka kitap okuyan ve araştırmalar yapan eşsiz biriydi. En büyük hobileri haritacılık ve bahçıvanlıktı. Devlet işlerinden arta kalan zamanı sarayın bahçesinde ağaç, sebze ve çiçek yetiştirmekle geçirirdi. Okçuluğa özel ilgisi vardı. Bu yüzden savaş alanlarında ve eğitimlerde okçu birliklerine özellikle önem gösterirdi. Ayrıca yemek yerken yanında kimseyi bulundurmaz, mutlaka yalnız yemek yerdi. Yavuz Sultan Selim. Savaşçı kişiliğiyle ön plana çıkan Yavuz Sultan Selim, Yeniçeri geleneklerine bağlı bir padişahtı. Bu yüzden diğer padişahlar gibi sakal bırakmazdı. Uyumayı pek sevmezdi. Bir günde sadece 3-4 saat uyurdu. Vaktinin çoğunu okuyarak geçirirdi. Okumaktan gözleri bozulduğu için mercek kullanan ilk Osmanlı padişahıdır. Gösterişi sevmezdi. Sade kıyafetler giyer ve yemeklerde tek çeşit yemek pişirterek tahta tabaklar kullanırdı. Aynı zamanda bir koleksiyonerdi. Kutsal emanetler ve çini koleksiyonu vardı.
Kanuni Sultan Süleyman 46 yıllık hüküm süresiyle en uzun süre tahta kalan padişah olarak tarihe geçmiştir. Kanuni Sultan Süleyman zanaat olarak kundura imalatçılığı yapmaktaydı. Bunun yanında iyi bir hat ustasıydı. Değerli taşları işleme konusunda özel ilgisi vardı. Özellikle giyiminde bu taşları çokça kullanır ve gösterişli kıyafetler giyerdi. Üstelik kuvvetli bir şair tarafı da vardır. Divan edebiyatında en fazla gazel yazan şairdir. Sanata önem verir, özellikle müzik ve resim ile ilgilenirdi. 1. Ahmet. Henüz çocuk sayılabilecek yaşta 13-14 yaşlarında tahta çıkmıştır. Ayrıca tahta çıktıktan sonra sünnet olan ilk padişahtır. Zanaat olarak kaşık yapımı ile ilgilenmişti. Fatih Sultan Mehmet'in koyduğu kardeş katli yasasını değiştirmiş ve kardeş katlini yasaklamıştı. Günümüzde İstanbul'un önemli simgelerinden biri olan Sultanahmet Camii'ni yaptırmıştır. 4. Murat. Gücü ve cüssesiyle tanınan 4. Murat aynı zamanda uyguladığı tütün ve içki yasakları ile bilinir. Bu yasaklara uymayan pek çok kişiyi öldürtmüş, bazı zamanlar ise öldürme işini bizzat kendisi neredeyse her akşam kılık değiştirip halkın arasına katılır ve bizzat gözlem yapardı. Özellikle satranç oyununa çok meraklıydı. Osmanlı Devleti'nde sefere çıkan son padişahtır ve savaşlara bizzat katılmıştır. 4. Murat hakkında bir kılıç hamlesiyle atı ortadan ikiye böldüğü, attığı bir okun mermiden ileriye düşmesi gibi pek çok olay kaynaklarda yazmaktadır. Savaşlarda kullandığı 250 kiloluk gürzü Topkapı Sarayı'nda sergilenmektedir. 2. Abdülhamit. Abdülhamit Han Batı müziğine çok meraklıydı. Piyano ve keman çalabiliyordu. Zanaat olarak oymacılık ve marangozluğu öğrenmiştir. Ayrıca antika eşyalara özel ilgisi vardı. Saraydan ayrılamadığı için bulabildiği tüm seyahatnameleri tercüme ettirip okumuştur. Sade bir giyinim olsa da temizliğe önem verirdi ve günde en az 2-3 kere kıyafet değiştirirdi. Fotoğraf çekmeyi çok severdi ama kendi fotoğrafının çekilmesinden hoşlanmazdı. Saatlere özel ilgisi vardı. Özellikle bozuk saatleri tamir etmek için saatlerce uğraşırdı. Bunun yanında dönemindeki gazetelere sansür uygulamış ve bazı kelimelerin kullanımını yasaklamıştır. Sultan Vahdettin. Osmanlı Devleti'nin son padişahıdır. Aynı zamanda gözlük kullanan ilk ve tek padişahtır. Günlük kıyafetler giymeyi tercih etmez, bunun yerine askeri üniforma ile dolaşırdı. Kuşlara, özellikle güvercinlere özel ilgisi vardı. Saltanatın kaldırılması ile ülkeyi terk etmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.